Merhaba çocuklar. Bugün ilk Türk Müslüman devletlerinden bahsedeceğim. Şimdi birincisi Karahanlılar. 840-1212 yılları arasında yaşamış bir devlet. Karluk, Yağma, Çiğil boylarının birleşmesiyle Bilge Kül Kadirhan tarafından kurulmuştur. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir Karahanlılar. Müslümanlığı Satuk Buğrahan döneminde kabul etmişler. En parlak dönemlerini çocuklar Yusuf Kadir Han zamanında yaşadılar. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra da taht kavgaları sonucunda Doğu ve Batı Karahanlılar olmak üzere ikiye ayrıldılar. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti olma özelliğini taşıyor ve bundan dolayı da Türk İslam kültürü ve uygarlığının da ilk temsilcisidir. Bakın Orta Asya'da Karahanlıların kurulduğu yer. Kuzeyinde Oğuzlar var, güneyinde Gazneliler var. Devam edelim konumuza. Karahanlı Devleti ile ilgili en önemli bilgi kaynaklarından biri de Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk adlı eseridir. 1072-1074 yılları arasında yazılan Türkçe, Arapça bir sözlüktür bu Divan-ı Lügati Türk. Türkçenin bilinen en eski sözlüğüdür çocuklar bu. İçinde Kaşgarlı Mahmud'un çizdiği bir dünya haritası bulunur. Karahanlılar döneminde yaşamış ve önemli devlet görevlerinde bulunmuş olan bir diğer kişi de Yusuf Has Hacip'tir. Hacip kelimesi yardımcı demek çocuklar. Kutat Kubilik yani mutluluk veren bilgi adlı kitabı yazmıştır. Kitabında hükümdarlara devlet idaresi konusunda tavsiyelerde bulunmuştur. Bakın bu da Divan-ı Lügati Türk'te yer alan dünya haritası. Kaşgarlı Mahmud'un çizmiş olduğu. Şimdi aşağıdaki noktalı yerlere uygun kelimeleri yazarak cümleleri tamamlayınız demiş. Beraberce yapalım bakalım. İlk Türk İslam Devleti yazalım. İlk Türk İslam Devleti. Bir saniye. İlk Türk İslam Devleti Karahanlılardır. Karahanlılar kimin zamanında? Satuk Buğrahan zamanında İslamiyet'i kabul ettiler. Daha sonra Divan-ı Lügat-ı Türk, Türkçenin bilinen en eski sözlüğüdür. Kutat Kubilik ne anlama geliyormuş bakalım. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Bunları da böyle yerleştirdik. Devam edelim.
Daha sonra Gazneliler geliyor çocuklar. Gazneliler 963 ile 1187 yılları arasında yaşamış bir devlet. 963 yılında bugünkü Afganistan'ın bulunduğu yerde kurulmuştur. Kurucusu Samanoğulları'nın Horasan valisi Alptigin'dir. Sınırları batıda İran'a, güneyde ise Hindistan, İndüs ve Pencap bölgesine kadar uzanmıştır. En parlak dönemlerini Gazneli Mahmut zamanında yaşamışlardır. Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 sefer düzenleyerek burada İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Bakın Gazneliler sarıyla gösterilen yer Gazneliler ve Gazne Devleti'nin bayrağı bu da. Devam edelim. Şimdi Gazneli Mahmut'un söylediği bir şey var. Onu okuyalım. Ne diyor bakalım. Hükümdarlığım zamanında Gazneli Devleti'nin en güçlü dönemi yaşandı. Devletin sınırlarını Hindistan'ın içlerine kadar genişlettim. İslamiyet'i yaymak için yaptığım fetihler sonucu Abbasi halifesi tarafından sultan unvanına layık görüldüm. Devletin İslam dünyasının lideri ve koruyucusu haline geldi. Yaşamımın tam 45 yılını gaza ve fetih yaparak geçirdim. Gaza savaş demek çocuklar. Ülkemde adalete önem verdim. Devletimin sınırları içinde yaşayan farklı milletlere mensup insanların şikayetlerini ayrım yapmadan dinlemeye çalıştım. Şehirlere kadılar atayıp yargı işlerini düzene koydum. Eğitime önem vererek ülkemde medreseler açtım. Bilim, edebiyat ve sanatın gelişmesi için bilgin, şair ve sanatçıları sarayımda topladım. Ünlü şair Firdevsi ve bilim insanı Biruni bunlardan yalnızca ikisidir diyor. Çocuklar, Sultan Mahmud'un ölümünden sonra yerine oğlu Gazneli Mesud geçiyor. Bu dönemde Gazne topraklarına yerleşmeye çalışan Büyük Selçuklular Dandanakan Savaşı'nda Gaznelileri mağlup ettiler 1040 yılında. Bu yenilgiden sonra da Gazneliler yavaş yavaş zayıflamaya başladılar ve 1187 yılında Gurlular tarafından yenildiler ve tarih sahnesinden kaldırıldılar. Hindistan'a 17 adet sefer düzenlemiştir. Bu seferler sonucunda Hindistan'da İslamiyet'in yayılmasında etkili olmuştur. Sultan unvanını kullanan ilk Müslüman hükümdardır. Özellikleri hakkında bilgi verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Ne olacak? Cevap C. Gazneli Mahmut olacak değil mi? Devam edelim konumuza.
Sonra Büyük Selçuklular çocuklar. 1040-1157. Selçukluların, Oğuzların üç ok kolunun Kınık boyundandır. Nişabur merkez olmak üzere Tuğrul ve Çağrı Beyler tarafından kurulmuştur. 1040 yılında Gaznelilerle yapılan Dandanakan Savaşı'nın